Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün pazar arkadaşlar. Şöyle kahvaltımıza ne yapıyor? Pizza yapıyor. Burada bardağımızın altında yarım paket şeyimiz var. Yaş mayamız var. Şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimiz. 2 su bardağı suyumuzu ilave ettim. 400 milim suyumuz var. Burada 4 su bardağı unumuz var. Mayamızı güzelce karıştırıp biraz kabarsın diye bekleyeceğim. Bir 5 dakika. Şöyle ağzını kapatalım. Şimdi unumuzun ortasını şöyle havuz şeklinde açalım. Mayamızı biraz beklettik. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Hemen 2 su bardağı olan mayamızı döktük. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hamurumuz çok sert olmayacak. Şöyle hamurumuz biraz yumuşak oldu arkadaşlar. Ben buna yarım su bardağı da un getireceğim. Biraz kendini toplaması lazım. Hemen şöyle yarım bardak daha getirdim. Evet, kıvamı şimdi çok güzel oldu.
Şu kıvam çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu hemen mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun mayası gelene kadar biz de şöyle hemen taban sosumuzu yapalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. Şöyle bir tane soğanımız, 3 diş sarımsağımızı da rendeledim. Ben hazır kullanmıyorum. Kendim yapıyorum taban sosunu. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Yalnız bugün evde kekiğimiz kalmamış. Kekiksiz olacak. Kekiğiniz varsa içine kekik de koyabilirsiniz. Çok güzel olur. Soğanlarım şöyle pembeleşti. Hemen 2 adet köy domatesimizi rendeledim. Bu da güzelce bir pişsin. İçine az bir domates salçası katacağım. Köy domatesimizin rengi açık arkadaşlar ama lezzeti çok güzel. Domateslerimiz şöyle suyunu çekmeye başladı. Biraz salça koyalım, renklendirsin. Şöyle yarım kaşık. Şöyle sosumuz çok güzel oldu kıvamı da. Hemen burada şöyle tuzumuzu atalım. Şöyle nanemizi de attık. Baharat olarak kekik de koyarsanız çok güzel olur. Yeterli, altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz mayasını görüyorsunuz. Pek güzel gelmiş. Hamurumuz da zaten yumuşak. Şöyle bir toparlayıp gazını alalım. 2 tane pizza çıkaracak bu hamurdan arkadaşlar. Altına biraz un serpiştirim. Şöyle yoğurma kabımıza geri aldık bir tanesini.
Bunu toparladık arkadaşlar. Hemen tepsimizi hazırladım buraya. Tepsimizin altına yanmaz kağıdımızı koyduk. Onun altına da biraz şey dökeceğim. Un koyacağım. Şöyle hafiften galeta unu koyuyorum arkadaşlar. Hamurumuzun altına da tekrardan bu unumuzdan atarak şöyle gerçek bir pizza şeklini aldıralım. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ondan sonra tepsimize koyacağım. Hafiften üstüne şöyle azıcık unumuzdan dökelim. Elimize yapışmasın. Dışına doğru şöyle gerdirelim. Hamurumuz pek özlü maşallah. Nasıl toplanıyor geri bakın arkadaşlar. Hamurumuzu şöyle incelttik. Şimdi tepsimize alalım. Biraz da tepsimizi çekiştirelim. Özlü olduğu için dediğim gibi toplanıyor. Bakın hem büyütüyorum, geri bir yandan toplanıyor. Kenarlar içine doğru bükeceğim. Şöyle ince bir şekilde arkadaşlar. Şu şekil. Yine esneterek. Şöyle hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle çatalla da tabanlarını delelim. Şimdi hamurumuzu bu şekilde fırınımıza gönderip bir 5 dakika pişireceğim arkadaşlar. Çünkü kaşarı çabuk pişiyor. İçindeki harçlar hamuru geç kızardığı için bazen sert gibi oluyor ama ben böyle bir önden bir 5 dakika fırınımızın içinde 200 derecede ısınmış fırınımızın içinde bekleteceğim. Hemen fırınımıza gönderelim. Şöyle bir 5 dakika beklettim. Hemen sosumuzu iki tane yapacağım için yarı yarıya ayırıp Hemen şunu bir kenara koyayım arkadaşlar. Anam, elim şey diyecektim, sıcak olduğunu unuttum. <laughs> Bizim pizzada şey yok, sadece kaşar peynir, mozzarella, mısır, bir de sucuk koyacağım. Öbürlerini katmayacağım. Ramazan Bey'imiz onları koyunca yemiyor arkadaşlar. İçinden seçiyor, ben de sinir oluyor. Üstünden hepsine bir yolu alınca en iyisi böyle sade yapalım. Bugün pazar özellik günümüzü ona ayıralım. Heh, gayet güzel oldu. Ama bu pizzanın özelliği bu sosunun olması. Altına şöyle kaşar peynirimizi koyalım. Malzemelerimizi ikisine göre ayarlayalım. Biraz da mozzarella. Bu da çok güzel sünüyor arkadaşlar. Pizzaya yakışan bir peynir. Üzerine sadece sucukla şöyle. Ilgaz da sucuklarını çok seviyor. <laughs> Bizim çocukların hepsi farklı. Biraz da mısır ekleyelim. Yeterli, hemen yine elim değecektim. Şuradan bezimle tutup hiç bekletmeden fırınımıza gönderelim. Şöyle pizzamız mis gibi oldu. Hemen öbürünü sürün. Bu da pişsin arkadaşlar. Sıcağıyla şöyle dilimleyelim. Tepsimizden tutun. Çocuklar sabırsızlıkla bekliyor şimdi. Kenarlarına bıçağımız değmediği için Hemen şuradan şu açtığımı göstereyim. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki hemen hatta şöyle kaşar dökülmesin. Yumuşacık. Altı üstü nar gibi kızardı. Hiç dışarıdan almanıza gerek yok. Evde yapabileceğimiz mükemmel lezzette pizza tarifimiz. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.